Merhaba, bugün vegan kokoreç yapacağız. Bunun için yaklaşık on iki tane mantarı kabuğunu soydum. Bazıları domatesli seviyor ama ben eşimle beraber vıcık vıcık olmasını sevmediğimden sadece mantar kullanıyorum. Kimyon, kekik, nane, kırmızı pul biber ve karabiber kullanıp mantarları çok ufak ufak doğrayıp zeytinyağında pişireceğiz. Daha sonra bakalım neler olacak. Şimdi mantarları şöyle göstereyim. Minik minik doğradık. Şimdi tavamızı zeytinyağı ekliyorum. Yine göz kararı. Evet. Yarım çay kaşığı nane atıyorum. Yine yarım çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Bir çay kaşığı kekik atıyorum. Ve mantarları tavaya ekliyoruz. İyice suyunu çekene kadar pişecek. Şimdi bunların arada bir e, çevirirken tadına bakıp eksik olan, yani kendi damak tadınıza göre kokoreç yerken ne, hangi baharatları daha çok seviyordunuz ona göre ekleyebilirsiniz. Ama bu ölçü tam. Ee, yine de tabii herkesin damak tadı aynı değil. Gördüğünüz gibi mantar suyunu saldı. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Mantarlar suyunu çekti. Artık altını kısabiliriz. Şimdi ekmeği ortadan ikiye kesiyoruz. Ekmekler hazır. Öf be! Şimdi ekmeğimizi gördüğünüz gibi mantarların üstüne bastırdık. Tam yemede yanında yat oldu. Of be! Ekstra isteyen olursa koyabilir. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şöyle tam bir yemede yanında yat oldu. Tadı ve kokusu mükemmel. Söylememe gerek yok. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer videoya yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşürüz.